Ey peygamber varisi olduğunu iddia eden saptırıcılar! Bana söyler misiniz? Peygamberin İslam'ında tövbeleri iptal etmek var mıdır? Peygamberin İslam'ında yanmaz kefen satmak var mıdır? Peygamberin İslam'ında holding kurmak var mıdır? Peygamberin İslam'ında kandil geceleri ihdas edip bu gecelerde trilyonluk kandil simidi satmak var mıdır? Peygamberin İslam'ında termal tesis yaparak Mekke'yi bir cazibe merkezi haline getirmek, sonra turizm şirketi kurarak Mekke'ye gelecek olan hacılar üzerinden para kazanmak var mıdır? Peygamberin İslam'ında Mekke'nin müşrik müstekbirlerinden korkup hakkı gizlemek, onlara yaranmak ve onların tekliflerine karşılık dinden taviz vermek var mıdır? Peygamberin İslam'ında sadece ölü yıkamak, ezan okumak ve günde 5 vakit namaz kıldırmak mı vardır? Sizin varisi olduğunu iddia ettiğiniz peygamber, haşa böyle bir peygamber midir? Haydi söyleyin, ey mübarek bastonlarıyla uçak düşüren, depremleri durduran, ölüm meleğini kovan ve daha birçok tasarruf sahibi olduğunu iddia eden mana aleminin çakma sultanları, gavsları, kutupları, şeyhleri ve mehdileri. Ey yanmaz kefen mucitleri! Ey tövbeleri iptal edenler! Ey namaz kıldırmaktan başka hiçbir işe yaramayan laik ve demokrat namaz kıldırma memurları! Ve ey dini siyasetlerine alet eden müstekbirler, tağutlar! Alemlerin yegane Rabbi olan Allah'a sığınarak onun adıyla diyorum ki, artık yeter ihtiraslarınız uğruna İslam dinini kullandığınız. Artık yeter insanların zihinleriyle ve imanlarıyla oynadığınız. Allah'ın kullarını Allah ile aldattığınız yeter. 73 fırkaya bölündüğünüz halde her birinizin hak biziz, ehli sünnet fırkası biziz diyerek İslam dinini çıkarlarınız için bölüp parçaladığınız yeter. Allah katındaki tek din İslam olduğu halde sizler heva, heves ve ihtiraslarınıza göre önüne ve arkasına İslam takısı eklediğiniz yüzlerce paralel İslam türettiniz. Hem de Allah dinlerinizi parçalamayın, değişik gruplara ayrılmayın, hep birlikte Allah'ın ipine yapışın diye emrettiği halde sizler siyasal İslam'ı, Nakşibendilik İslam'ı, Kadirilik İslam'ı, Mevlevilik İslam'ı, Süleymancılık İslam'ı, Nurculuk İslam'ı ve daha onlarca fırka İslam'ını türeterek kendi yanınızdaki bu İslamlarla övünmekte ve sevinmektesiniz. Sizler bu grup ve meşrep taassubunuzla İslam dinini bölüp parçalayarak insanların din ve İslam anlayışını allak bullak ettiniz. Sizler kesinlikle Allah katındaki gerçek İslam dininin davetçisi ve temsilcisi değilsiniz. Sizler kural ve kaidelerini kendinizin belirlediği, kendinizin ihdas ettiği, sadece sizin menfaatlerinizi gözeten batıl İslamlarınızın mensubu ve davetçilerisiniz. İslam dininin asli bilgi kaynağı sadece Kur'an-ı Kerim ve sahih sünnettir.
İslam dininin rehberi, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'dır. Fakat sizin ihdas ettiğiniz İslamlarınızın bilgi kaynağı, kendi ellerinizle yazdığınız ve Allah tarafından yazdırıldığını iddia ettiğiniz, peygamberden de üstün tuttuğunuz İbn Arabi'nin Futuhat-ı Mekkiyesi, Celaleddin Rumi'nin Mesnevisi, İsmet Garibullah'ın Risale-i Kutsiyesi ve Said Nursi'nin Risale-i Nur'u gibi insan ürünü kitaplardır. Allah Teala kendi kitabı için biz öğüt alınsın diye bu kitabı kolaylaştırdık. Bu apaçık bir kitaptır ve siz bundan sorguya çekileceksiniz dediği halde siz saptırıcılar, siz anlayamazsınız, çarpılırsınız gibi ifadelerle Kur'an-ı Kerim'i sadece ölülere okunan, çokça hıfz edilen, güzel okuma yarışmaları düzenlenen ama hükümlerine göre yaşanmayan bir kitap haline getirdiniz. Kendi ellerinizle yazdığınız ve bunlar da Allah katındandır dediğiniz kitaplarınızı Allah'ın tek hidayet rehberi olarak indirdiği Kur'an-ı Kerim'in önüne koydunuz ve Kur'an-ı Kerim'e giden yolları bu vesileyle kapattınız. Bu sebeple her biriniz usta bir saptırıcısınız. İslam dininin tek rehberi Allah Resulü aleyhissalatu vesselam olduğu halde siz şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır, Allah'ın razılığı şeyhin razılığındadır gibi tehdit sözleriyle insanları bir şeyhe tabi olmaya mecbur kıldınız. Bir şeyhe tabi olmadan Resulullah'a gidilemeyeceğinin propagandasını yaparak Allah Resulü'nü ulaşılamaz kıldınız. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yerine model rehber olarak peygamber varisi, Allah dostu ve şefaatçi ünvanları verdiğiniz, yüzlerce olağanüstü keramet ve halleri olduğunu iddia ettiğiniz, peygamberlerden bile üstün tuttuğunuz efendi babalarınızı, üstadlarınızı, şeyhlerinizi ve sadatlarınızı koyarak insanları bunlara kul köle yaptınız. Bu yolla da Resulullah'a giden yolları kapattınız. Bu sebeple de her biriniz usta bir bid'atçısınız. İslam dinine mensup Müslümanların tek mabetleri vardır, o da Allah'ın adının anıldığı mescitlerdir. Sizler ihdas ettiğiniz batıl İslamlarınız için tekke, dergah ve benzeri isimlerde mabetler kurdunuz. Bu yolla da mescitleri boşalttınız, tezgahlarınızı da tıka basa doldurdunuz. Bu sebeple de her biriniz usta bir bölücüsünüz. Ve ey İslam diye bu saptırıcıların batıl dinlerine yapışan, peygamberini tanımadığı halde bu saptırıcılara peygamber varisi unvanı veren ve bunların yoluna uydukları halde peygamberin yolu üzere olduğunu sanan insanlar. Allah'ın sizi kendisiyle hesaba çekeceği dinin asli kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'i okumadan, öğrenmeden, anlamadan ve yaşamadan Belamları, Musa'ları ve Firavunları, iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı, hak ile batılı nasıl ayırt edebilirsiniz?
Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın davasını ve davetini öğrenmeden peygamber varisi olduğunu iddia eden bir insanın gerçek bir varis olup olmadığını nasıl ayırt edebilirsiniz? Bana söyler misiniz? Elinizdeki ölçü nedir? Her gördüğünüz sakallıyı, cübbeliyi, Allah diyeni peygamber varisi görerek ölçüsüz, sorgusuz, sualsiz, körü körüne imanınızı nasıl teslim edebiliyorsunuz? Son olarak İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin şu sözleriyle nasihat ediyorum. İnsanların ihdas ettikleri ve kendilerinden ortaya koydukları şey onları hidayete ulaştırmaz. Asıl olan Kur'an-ı Kerim'in getirdiği ve Hazreti Peygamber'in davet ettiği, insanlar arasında tefrika ortaya çıktığı devreye kadar Hazreti Peygamber'in ashabının yapmakta devam ede geldikleri şeylerdir. Bundan başkasıyla amel edenler bid'atçı ve kendiliklerinden ihdas edicilerdir.